Evet, merhabalar. Sabah sabah erken bir yayın yapıyorum ama e, bugün içerisinde gerekli gibi gözüküyor. Dün Amerika tarafından biliyorsunuz önemli veriler geldi, büyüme rakamları geldi ve işsizlik haklarından faydalanma geldi. Bugün de kişisel harcamalar gelecek. Hemen Türkçeleştireyim. Dolar endeksini, doları ve bizim ülkemizdeki doları gerçekten fiştekleyecek veriler bunlar. Bir de on dört Haziran'daki faiz kararını da gitsin mi kalsın mıyı hareketlendirecek olan şeyler bunlar. Ama işler hiç iyi gözükmüyor. Amerika beklenenden fazla büyüdü. İşsizlik haklarından daha az faydalandı millet ve bir de harcamalar kötüyse faiz arttırım var. Bu da bizi en az bir ay boyunca, hatta iki üç ay boyunca resesyona itecek. Resesyona ittikten sonrasında da bize dolar kurunu fiştekleyecek. Bugün sabah uyananlar şu haberlere uyandılar. yirmi virgül kırk yedi ile bütün zamanların rekorunu kırdı dolar. Neler oluyor, neler bitiyor derseniz şöyle bir durum var. Dolar zaten dolar endeksiyle yüzde seksen dokuz korele T L karşısında. Yani o arttığında mutlaka bizde de artar. Bizdeki gerginlikler de var. Bu girişte anlattığım Amerika'nın fazla büyümesi, işsizlik haklarından faydalanılmaması gibi şeyler de hepsi kötü etkiledi. Almanya dün itibariyle resesyona girdi. Resesyona girdiğinde bu ne demek oluyor? Almanya Avrupa'nın dayısı, amcası, hamisi dediğimiz için o gidince işten çıkartmalar, daralmalar ve sanayi tarafında sıkıntılar olacak. Aynı zamanda İngiltere'de enflasyonu düşürmeye çalışırken sekiz virgül üçtü, sekiz virgül yedilere çıktı. Yani nedir bu? Enflasyon da artıyor. Yani bir gariplik var. İnsanları durdurmakta sıkıntı yapıyorsun. Sen faiz artırıyorsun, adam harcamasın istiyorsun ama adamın hiç umrunda olmuyor. Herkes kendi gemisini yürütmenin peşine düşmüş. Eğer bir birlik halinde bir şey yapmazsan ve ben kendimi kurtarayım, gemimi kurtarayım dersen o zaman çok ciddi sıkıntıları da ekonomik anlamda beraberinde getirirsin. Bu net. Türkiye'de dün Merkez Bankası'nın kararı vardı. Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan faizleri indirmenin peşinde ama piyasa faiziyle bankalar arasındaki mevduat faizleri ve gibi şeylerde çok ciddi sıkıntılar var. Hemen derleyelim, toparlayalım. Reels'ları izleyenler zaten her gün aşağı yukarı bilgileniyorlar ama YouTube'dakiler de lütfen dışarıda kalmasın diye. Mevduat faizlerine özel bankalarda yüzde otuz sekiz, kamu bankalarında yüzde kırk bir kırk iki ile özel bankalardan müşteri çekmenin peşindeler. Bir bankanın, her zaman söylüyorum, para kazanabileceğine inandığı zaman size bir şey verir. Yani kaz gelecek yerden tavuğu esirgemez. Ama sende kaz yoksa, hiçbir şey yoksa direkt her şeyi esirger. Şöyle bir şey var. Bir banka yüzde on sekizin üzerinde eğer ki getiri getiriyorsa bir buçuk kat oranında e, ne yapması lazım? Kazanması gerekiyor. yüzde kırk bir oranında bir faiz size eğer verebiliyorsa ve bir buçuk katıyla para kazanıyorsa banka eğer, o zaman bu ne demek oluyor? yüzde altmış üç oranında bir adım atması gerekiyor. Durum böyle olunca ne demek oluyor bu? E, net bir şekilde size kazanacağına inandığı için bir şeyleri yapıyor. Hadi bunu da kenara koyalım. K K M yüz yirmi bir milyar dolar. yüz yirmi bir milyar doların orada durması ve yüz yirmi bir milyar dolar inanılmaz önemli, büyük bir paradan bahsediyoruz. Burada bir sıkıntı var. Şimdi bu kadar piyasa faiziyle Merkez Bankası'nın bize dayattığı faiz arasında fark olduğunda piyasa serbestisini kaybeder. Zaten yani kaybetmiş durumda şu anda. Bu borsa için negatiftir, dolar için pozitiftir, doları arttıracağı için. Dolar endeksi arttığı için altın sıkıntılıdır ve kripto. Şimdi kriptoya dönersek Bitcoin'de bir düşme emaresi var. Yani bir yirmi beş bin iki yüze bir dip yapıp bir deyip oradan çıkacak. Şimdi bu Amerika tarafının kötü gelmesi, büyümesi, işsizlik hakları ve bugünkü tüketici faiz, tüketici harcamaları da eğer kötü gelirse o zaman çok ciddi anlamda e, faiz arttırımı olur. Bu faiz arttırımı da sıkıntıyı getirir. Yapılan araştırmalara göre yüzde otuz üç oranında Amerika, yüzde altmış bir oranında Avrupa'nın daha hızlı bir resesyona girmesi söz konusu. iki bin yirmi üç zor bir sene oluyor ama artık sonuna doğru geliyoruz. Özellikle Amerika tarafında Eylül-Ekim ayına kadar baz etkisiyle enflasyon düşüşü gerçekleşirse eğer, o zaman riskli varlıklar ve altın için son derece pozitif. Çünkü dolar artık gevşemeye başlayacak. Altın şu anda kötü bir dengelenme sürecinde. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen destekleri tutmadı çünkü dolar endeksi onun kafasını baskılıyor. Dolar endeksinin gitmek istediği yer yüz yedi bin, yüz sekiz bin. Bu da bizim dolarımızı yirmi beşe yirmi altıya çıkarabilecek kadar gergin bir ortamın yaratılması anlamına gelir. Powell ve Fed başkanlarının konuşması anlamına gelir. Aman çok dikkat. Bana göre seçime kadar bir ödemeniz varsa ertelemekte fayda var. Dolar bozmak anlamsız. Hayır ki bankada param güvende mi konusu var. Bunu Reels'larda da konuşmuştuk. Bankada paranız evet orada güvende. Yani bir el koyma, bir alma bilmem ne falan olmaz. Ama o anda o istediğiniz meblağı çekebilir misiniz? O tamamen bankanın mevduatına ve inisiyatifinize ve tabii ki tanıdıklarınıza bağlı. Maalesef Türkiye'de tanıdıklarınıza bağlı. Biz geçenlerde bir yere gittik, bir restorana gittik ki hep sık sık gittiğimiz bir yer. Babamı da tanırlar. İsim vermeyelim. Ee, orada böyle sürekli aksilikler oldu. İşte oturduğumuz masanın örtüsü kötüydü. Garson işte ben sizi tanıyorum dedi. Ee, bu masayı başka birine şey yapmıştım. Ee, söz vermiştim kalksanız dedi. Ama sonuçta biz de yiyoruz içiyoruz yani biz orada kilim dokumaya gitmemişiz.
E, ve sonrasında şefle artık bir tartışma olmaya başladı. Tartışma da şu, artık şey denmeye başladı. Yani kusura bakmayın ama yani ben buraya babam da geliyor, ben de geliyorum. Bir zahmet kendine çeki düzen vere geldi. Ondan sonra kola konusu oldu. Kolayı benim üzerime döktüler. Süet çizmem <laughs> vardı. Üzerine döküldü falan. En sonunda zaten tartışma alevlendi. Ve bana dedi ki Türk, biz dedi ya, tanıdıklarımıza da tanımadıklarımıza da eşit mesafede duruyoruz. Valla dedim burası Türkiye. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Kimsenin kimseye eşit şey yapmadığı bir yerde, ben normal gittiğim bir yerde, yani dedim bunları yabancılara söyleyin. O nedenle Türkiye'de maalesef en büyük sıkıntı adalet ve hak duygusunun durması. Şunu da söyleyeyim. Biz bir gün Çırağan'a gittik. Çırağan'da normal yemek yiyeceğiz dedik. Ve önde oturmak istedik. Rezerve yazıyordu masalarda. Ve adam dedi ki rezerve. Aa tamam oldu dedik. O zaman arkaya oturalım bilmem ne filan. Ee, böyle olunca sonra aradan zaman geçti ve o on kişilik on beş kişilik dedikleri masalar ayrıldı. Araplar geldi. Çorabının üzerine terlik giymiş Araplar geldiler ve ondan sonrasında gayet onları ayırdılar. Ben de şefe gittim ve şefe şunu söyledim. Bir şey söyleyeceğim dedim. Biz de bunlarla aynı parayı vereceğiz de yani ben bu terlikli, çoraplı adamın arkasına oturmak istemiyorum. Bunun ben önde oturayım, ben şuyum, ben buyum, ben kendimi çok bir şey zannediyorumla alakası yok. Sonuçta ben Türk'üm, Türkiye'de Çırağan'da önde oturmak istiyorum kırk yılda bir gittiğimde konusu var. Burada önemli olan iyi yer kötü yer konusu değil ama vatandaşların, Türk vatandaşlarının her zaman ve her zaman onların elinde dolar var diye veya daha fazla kazanacak diye çalışan sınıf demeyeceğim, yani garson arkadaşlar, şefler, müdürler tarafından kayırılması. Bu belki biliyorsunuz balık baştan kokar. Eğer bir ülkenin ve veya bir şirketin yönetim sistemi şuysa, yani baştan kötüyse, baştan liyakat, işte hile hurda varsa, o zaman insanlar aşağı inene kadar o piramitte, o piramidin altındaki de yukarıdaki yapıyor, ben de yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Eğer biz devlet büyüğünün çıkıp e, mültecileri, sığınmacıları e, koruduğunu eğer görmeye başlarsak, o zaman herkes bir şekilde onların veya Arapların veya turistlerin, tabii ki de turistler çok önemli. Ona hiçbir şey demiyorum. Para gelir gider, bunlar dengede paraya ihtiyacımız var. Biz e, Kulüp Met'e gitmiş de kolumuza boncuklarla bir şey alıyor değiliz. Paranın herkesin ihtiyacı var. Ona hiçbir şey yok. Ama böyle olduğumuzda sıkıntı başlıyor. O nedenle şimdi ne oluyor o zaman? Sen kendi vatandaşını, kendi iş gücünü, kendi paranı korumayıp ya doğuya ya batıya yatmaya başladığında, Amerika'nın enflasyonu arttığında da senin ağzına ediliyor.
Ee, efendim e, Amerika'nın tüketicisi dolap almadı, don aldı denildiğinde de seni etkiliyor. İngiltere Brexit'e giderken de seni etkiliyor. Endonezya'nın para birimi arttığında da seni etkiliyor. Çünkü aynı içeride kalma. Yani ne kadar borçlanırsan o kadar savunmasız hale geldiğin için yapı olarak bu aynı şey. Özelini ne kadar çok insana anlatırsan o kadar savunmasız hale gelirsin. Ama eğer ki biraz kendine saklarsan daha savunmalı hale gelirsin. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Veriler açısından kritik bir zaman. Seçime gidiyoruz, belirsizlik var ama bakın yine dışa bağımlı olduğumuz için Amerika'nın pü yapmasıyla bizim dolarımız böyle artıyor. O nedenle e, pazartesi günü çok kritik. Pazartesi günü ve pazar günü lütfen gidin oy kullanın. O sekiz milyon evinde oturmasın. Gerçekten. Biz ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Ne taraflı olursanız olun, AK Partili, C H P'li hiçbir şey fark etmez. Gidin oy kullanın. Sonra benim sesimi duyamıyorlar, duyuramıyor. İşte sesimizi duyurma zamanı bu. İyisiyle kötüsüyle. O kadar. O nedenle çok dikkatli olun. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Reels'larda beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ben mi söyleyeceğim size? O kadar izleniyor, az yolluyorsunuz birbirinize. Çok üzülüyorum. Takipte kalın. Güncel konularla sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Çok teşekkür ederim.